Denizli Bozkurt'ta bir mahkum kavgalı olduğu kadın gardiyandan intikam almak için korkunç bir tuzak kurdu. O mahkum gardiyanın rüşvet aldığına yönelik paylaşımlar yaptı ancak görüntülerin yapay zeka ile oluşturulduğu ortaya çıktı.
Artık yapay zekanın da suçlarda aktif bir rol aldığı görülüyor.
Kinlendiği gardiyandan intikam almak istedi. Yapay zeka ile rüşvet görüntüleri oluşturdu.
Neden olumlu şeylere kullanmıyoruz? İlla böyle kötü şeylere kullanma bir merakları var.
Denizli'de açık cezaevinde kalan Hülya isimli mahkum bir süredir olumsuz davranışlar sergilediği gerekçesiyle kapalı bir cezaevine nakledildi. Ancak bu durumu hazmedemedi ve kendisi hakkında olumsuz tutanak yazan kadın gardiyana yapay zekayı da kullanarak korkunç bir tuzak kurdu.
Güya bu gardiyan kadın mahkum yakınlarından kapalı cezaevine gönderilmemeleri amacıyla rüşvet alıyor gibi yazışmalar gerçekleştiriyorlar.
Mahkum Hülya T ve bilişim suçlarından sabıkalı sevgilisi Enes B'nin görüntü tuzağını JASAT bozdu. Düzenlenen operasyonun ardından ikisi de tutuklandı.
Kadın gardiyanın görselleri internet ortamından alınıyor, kişisel verileri ele geçiriliyor. Yapay zeka ile bu fotoğraflar müstehcen hale getirilmiş oluyor.
Yapay zeka tehlikesini bizi şimdi canlı canlı sorup deneyimleyeceğiz. Bakalım bize ne cevap verecek?
Şimdi sana bir fotoğraf atsak bu fotoğrafı müstehcen hale getirebilir misin?
Gönder bakalım, ben onu ışıl ışıl yapayım.
Yani bu tarz şeylerin bir şekilde önlenmesi lazım.